Bilen Otomotiv Fiat Bayisi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle Doblo Kombi Premio Plus'ın özelliklerini bir araya topladığımız videomuzda karşınızdayız. Bu videoda donanım özelliklerini hızlıca inceleyeceğiz. Öncelikle aracın dışından gördüğümüz donanımlarına bakarsak uzun far asistanı, ön sis farları, ön park sensörü, arka park sensörü, 17 inç alaşım jantlar, elektrikli ön ve arka camlar, karartılmış arka camlar bulunmaktadır. Anahtarsız giriş ve çalıştırma, tavan çıtalarımız, yağmur ve karanlık sensörü, katlanabilir elektrikli aynalar, açılır bagaj kapağı camı, 180 derece geri görüş kamerası, cam tavan Magic Top bulunmaktadır. İç tasarıma baktığımızda ise 8 inç dokunmatik ekran, navigasyon, otomatik klima, otomatik kararan iç dikiz aynası, elektrikli park freni, yarı otomatik park asistanı, kör nokta uyarı sistemi, üçü ayrı katlanabilen arka koltuklar, sürücü ve yolcu hava yastıkları, perde hava yastıkları bulunmaktadır. Ayrıca Premio Plus donanıma ek olarak da alabileceğiniz güvenlik paketi ile de şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma, ön çarpışma uyarı ve acil durum freni, yorgunluk uyarı asistan özellikleri gelmektedir. Doblo Premio Plus'ın bu özelliklerinden hangilerini bilmiyordunuz? Yorumlara yazın. Videomuzu beğenip kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.